Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde doğruda açıları göreceğiz. Ee, ilk olarak açıortayla başlayalım. Açıortay bir açıyı iki eş parçaya ayıran ışına veya doğru parçasına o açının açıortayı denir. Ee, şurada şekilde gördüğümüz gibi A B C açısının açıortayı B D'dir. Burada e, iki eş parçaya böldüğü için şöyle şu şekilde iki nokta şeklinde gösterilmiş. Yani e, işaretleri, sembolleri aynıysa açıortay olduğu anlamına da gelebilir. E, ilk örneğimizde A B C açısının açıortayı B D'dir. doksan derece olduğu için kırk beş kırk beş bölünür. Diğer örneğimizde K L M açısının açıortayı L E'dir. Burada yüz kırk derecelik açıyı yetmiş yetmiş bölüştüler. Yine L K E açısının açıortayı K U olduğuna göre kırk sekiz kırk sekiz yazılabilir. Bize genellikle bu açılar şeklinde, daha çok sayısal örnek şeklinde değil de denklem şeklinde sorarlar. Onlar da şu şekilde. Şimdi L N açıortaydır diye bize belirtmiş. O zaman x kaçtır diyor. Şimdi açıortaysa burası kırk derece ise burasının da kırk derece olması beklenir. O zaman iki x artı on eşittir kırk ise onu karşı tarafa atarım. Eksi on. iki x eşittir otuz. X eşittir on beş bulunur. Diğer bir örneğimde K E açıortaydır demiş. K E açıortay. O zaman bu iki açı eşittir. L K A, L K A yüz yirmi derecedir demiş. O zaman altmış, altmış. Üç doğrunun birbirine göre durumu. Eğer üç doğruyu bana kıyaslanması istenirse, bunda üç doğru, şuraya isimlendirelim. A, B, C. Hepsi birbiriyle paralel olabilir. Şöyle yazalım. A paraleldir B, B de paraleldir C. Bu üç doğru yine isimlendirelim. A, B, C doğruları bir noktadan geçebilir. Bir noktadan geçtikleri için buna noktadaş doğrular denir. Yine A, B, C doğruları ikişer noktada, bakın A doğrusunu iki doğru kesmiş. B doğrusunu iki doğru kesmiş. C doğrusunu iki doğru kesmiş. Kesişebilir. Ya da A ile B paralel, C bunu kesmiş olabilir. Bu genellikle bizim kullanacağımız olan şey. A ile B iki tane doğruyu paralel verilecek. Biz de bunların durumuna göre açılara bakacağız. Bunun ismine, yani burada paralel doğru dedik, burada noktadaş dedik. Bunun ismine ise kesen denir. Yani şu kestiği için. Ee, özellikle de, demiştim az önce bunu sorularda kullanacağız diye. Şunlarda kullanıyoruz özellikle. İki paralel doğru. Bir kesenin oluşturduğu açılar. İç açılarını, dış açılarını, iç ters açılarını, dış ters açılarını hepsini bulacağız. Şimdi bunu da şöyle yapıyoruz. İç açılarda şu elimi kapatıyorum. Kapattığımda içte kalan, şöyle kapattığımda içte kalan üç, iki, N, E açıları içte kaldığı için iç açılar oluyor. Şöyle yazalım. üç, iki, N, E. Dış açılara geçtiğim zaman da bu sefer iç kısmını kapatıyorum. Şu şekilde. Dışarıda kalan açılar dış açılar oluyor. O zaman dört, bir, M, K. Şimdi dış açılar dışarıda, iç açılar içeride kalan. İç ters açılara geçtiğimde içeride kalacak, birbiriyle ters olacak. Yani üç ile E şu an burada ters. O zaman üç E'ye ters. Yine aynı şekilde iki ile M içte ve birbiriyle ters, farklı yönlere bakıyor. O zaman iki ile N. Şimdi burada bilmemiz gereken şöyle bir kuralımız var. İç ters açılar birbirine eşittir. Buna dikkat ediyorum. Şuradaki üç ve E birbirine eşit. Yani üçün sayısal değeri, örnek veriyorum altmış derece ise E'ninki de altmış derecedir. Dış ters açılara geçiyorum. Bakın dışta kalanlar dört, bir, K ve M idi. K bu tarafa bakıyor, dört bu tarafa bakıyor, K bu tarafa bakıyor. Dışta ve ters. O zaman dört eşittir K diyorum. Yine aynı şekilde bir dışta, M ile tamamen ters. O zaman birbirine eşittir derim. Yöndeş açılara geldim. Yöndeş açılar aynı yöne bakan açılardır. Aynı yöne bakan açılarda bakın şu şekilde. İkisi aynı yön, yöne bakıyor. O zaman bir eşittir A. Sonra iki ile K aynı yöne bakıyor. Devam edersem üç ile M aynı yöne bakar. dört ile N aynı yöne bakar. Karşı durumlu açılarda, yani bunu sonra daha sonrasında U kuralı olarak da göreceğiz. Hani kafanızda yer edecek ama şimdi en azından tanımını bilelim. Karşı durumlu açılar şu şekilde.
İçerideki olan açıların birbirine bakan açıları. iki ve E. Şimdi e, karşı durumlu açılarda bilmem gereken bir şey var. İkisinin toplamı her zaman yüz seksen eder. E, madem burası karşı durumlu açıysa burası da karşı durumlu bir açıdır. Yani üç ile N topladığımda o da yüz seksen derece gelir. Şimdi buraya ters açılar kavramını da verdim. Bu normalde altıncı sınıfta görmüş olduğunuz bir konuydu ama sorularda çıkabilir diye hatırlatmak istedim. Ters açılarda bir ve üç birbirine terstir. dört ve iki birbirine terstir. E ve M birbirine terstir. N ve K birbirine terstir. Ters açılar birbirine ters ve eşittir. Şimdi başka bir soruda uygulamalı olarak görelim. İç açılar dedi. Hemen ne yaptım? Dış tarafını kapattım. İçeride kalanlar D, C, bir, iki. D, C, bir, iki. İç açılar dedi. İç tarafını kapattım. Dış açılarda içini kapattım. A, B, dört, üç. A, B, dört, üç. İç ters açılar. Bakın içte olmak zorunda bir kere zaten. İç ters olduğu için. Şöyle kapattığımda içte kalanlar D, C, bir, iki. Şimdi D iki ile ters, C de bir ile. D iki ile, C de bir ile. Dış terste yine kapatıyorum. Dışta kalacak bir kere. Kesinlikle dışta olması gerekiyor. A ile üç, B ile dört. Yöndeş açılara geçtiğimde neydi? Aynı yöne bakandı. Şöyle ok çizdiğimde bakın aynı oku buna da çiziyorum. Aynı şekil olması gerekiyor. Yani okların yönü tamamen aynı. Bakın şu okla şu ok. İkisi tamamen aynı. O yüzden B eşittir iki. C ile üçün oku aynı. Ve aynı yöne doğru gidiyor. A ile birin, D ile dördün. Karşı durumlu açılara geldiğimde neydi? U şekline çok benziyordu. U şekli oluşturuyordu. Karşı durumlu açılar birbirine bakardı. Yani C ile iki, D ile bir. Bunların toplamı yüz seksendir. Birbirine eşit değildir. Dikkat edelim. D ile bir açısını da toplarsam yüz seksen derece olur. Yine ters açılara bakalım. Ters açılarda ikinin tersi dört, birin tersi üç, B'nin tersi D, A'nın tersi C.
Az önce demiştim U kuralımız var diye. Şimdi e, burada doğruda açılarda bazı kurallarımız var. E, özellikle üç harfle isimlendirmişler. Hatta yan yana geldiğinde muz diye oluştuğu için akılda kalıcı olsun demişler. Şimdi bu kuralların hepsi genellikle Z'den geliyor. Niye Z'den geliyor? Z'den gelmesi de aslında iç terslik olduğu için. Bakın içte ve birbirine ters. İç ters açılar birbirine eşittir. O yüzden şimdi buradaki kuralın hepsini çoğunlukla bundan buluyorlar dedim. Ee, ama siz tabii kolay olması açısından bu formülleri ezberleyebilirsiniz. Formüllerimizden birisi şu. İki tane içte kalan ortayı veriyor. Karşı durumlu açı zaten toplamı yüz seksen olması gerekiyor. Z'de burası A ise burası da A. Mesela burası otuz ise burası da otuz. Şimdi sorularımıza bakalım. Bakın iki taraftaki ortayı verecek. yirmi ile otuzu topladığımda elli. Burada U şeklim var. İkisinin toplamının yüz seksen derece olması gerekir. yüz on buraya kullandıysa yetmiş buraya kullanır. Yine Z'de burası kırk beş ise burası da kırk beştir. Yine M harfi, bakın M harfi gördüğümde hep her zaman ikisini toplamayacağım. Bu ikisi ortayı vermek zorunda. otuz ile neyi toplarsam yetmiş gelir. kırkı. Şimdi harfi kendimize göre çevirmemiz gerekiyor. Yani şu an baktığımızda tabii ki de bu harf hiçbir harfe benzemiyor. O yüzden harfi kendinize göre çevirmeniz lazım. Yani biz bunları yaparken özellikle bakın burada çizdim. Paralel olması gerekiyor. Paralel olmadığı durumda zaten yapamam. Şimdi ben şunu şöyle uzattığımda şurada bakın kalemin izini takip ederseniz direkt M şekli oluşuyor. Yani burasıyla burası benim aradığım yeri veriyor. E şimdi burası yüz on sa burasının tamamı doğru açı olduğu için yetmiş derecedir. Şimdi altmış ile yetmişin toplamı ortayı verecek. altmış ile yetmişi toplarsam yüz otuz derece bulurum. Şimdi diğer bir soruda burası ile burası paralelmiş. Burada istediğim kadar uzatabilirim bakın. Uzattığımda. Yani size kalmış. Mesela burada şöyle Z kullanabilirsiniz veya burada doğru açı kullanabilirsiniz. Yani karşı durumlu kullanabilirsiniz. Size kalmış. Mesela ben buradan direkt Z'den şuraya yüz derece dedim. Şimdi isterseniz şu an karşı durumlu açıyı kullanabiliriz. yüz ile neyi toplarsam yüz seksen eder dedim. yüz ile sekseni toplarsam yüz seksen eder. Şimdi diğer bir sorumuz. otuz derece. Şuraya otuz derece diyebilirim. Niye? Çünkü ters açı. Benden burayı istiyor bu arada. altmış iki derece ve otuz derece. Nereye verecektim M harfinde? Orta tarafı. otuz ile altmış ikiyi topladığımda doksan iki derece elde ederim. Şu an diğer bir kuralımız. Bu kural normalde şurada ortalarını şöyle çektiğimiz zaman Sürekli Z harfi oluşuyor bakın. Sürekli Z harfi oluşuyor. O şekilde bulunabilir. Ee, ama biz bunun yanı sıra buna daha pratik bir kural kullanıyoruz. O da şu. Yani bir bu açıdan bir diğer taraftan. Bir oradan bir buradan alıyorum. Bir de buradan. Buraya da x diyelim. Bu tarafta topladığım açılar diğer tarafta topladığım açılara eşit olmak zorunda. yetmiş, yüz on eşittir altmış, seksen ve x dedik. yetmiş ile yüz onu toplarsam yüz seksen, altmış ile sekseni toplarsam yüz kırk artı x. yüz kırkı diğer tarafa attığımda x eşittir kırk derece gelir.